Bugün seninle farkında olmadan hayatını sabote eden on iki davranış kalıbını derinlemesine inceleyeceğiz. Bunlar bazen düşüncelerimizde, bazen duygularımızda, bazen de tepkilerimizde gizlice kendini gösteren örüntülerdir. Çoğu zaman bu kalıpları bilinçli olarak fark etmeyiz. Çünkü onlar artık hayatımızın bir parçası gibi görünürler. Ancak içten içe bizi aşağı çekerler, enerjimizi emerler, özgüvenimizi zedeler ve bizi içsel potansiyelimize ulaşmaktan alıkoyarlar. Hazırsan zihninin derinliklerine doğru yumuşak ama güçlü bir yolculuğa çıkalım. bir. Geçmişe tutunmak. Geçmiş, her birimiz için hem değerli hem de zorlayıcı bir zaman alanıdır. İçinde hem tatlı anılar hem de can yakan kırılmalar vardır. Zihin geçmişi saklar çünkü öğrenmek, tekrar etmemek ve hayatta kalmak ister. Ancak bu koruma mekanizması bazen bizi bugünle bağımızı koparacak şekilde çalışabilir. Sürekli olarak geçmişte kalmak bizi şimdiden uzaklaştırır. Olanları tekrar tekrar düşünmek, keşkelerle yaşamak, pişmanlıkları zihinde döndürmek. Bunlar sadece enerjimizi tüketmekle kalmaz, aynı zamanda bugünkü kararlarımızı da etkiler. Geçmişin seni tanımlamasına izin verme. Evet, orada yaralar olabilir ama artık onları taşıyıp taşımamak senin seçimin. Affetmek, yaşanmışı onaylamak değil, o olayın seni zehirlemeye devam etmesine son vermektir. Geçmişi anlamak değerlidir ama oraya sıkışıp kalmak seni ileri taşımaz. Geçmişi bırakmak, ona savaş açmak değil, onunla barışmaktır. İkinci, kendini sürekli yargılamak. Hepimizin içinde bir iç ses vardır. Bu ses bazen bizi motive eder, bazen de acımasızca eleştirir. Yine başaramadın, bu senin yüzünden oldu. Yetersizsin, daha fazlasını yapmalıydın. Bu ses ne kadar sık konuşursa kendimize olan güvenimiz o kadar azalır. Bu yargılayıcı iç sesin kökeni genellikle erken çocukluk dönemimize dayanır. Ailemizden, öğretmenlerimizden ya da çevremizden öğrendiğimiz kalıplar zamanla içselleşir ve bizim bir parçamız haline gelir. Ama bu sesin gerçekliğini sorgulamak bizim elimizde. Kendini yargılamak seni geliştirmez. Aksine seni olduğun yerde sabit tutar. Gerçek gelişim şefkatle başlar. Ben şu anda elimden gelenin en iyisini yapıyorum demek zayıflık değil, içsel gücün ifadesidir. Şefkat sadece başkalarına değil, Önce kendine yönelttiğinde gerçek bir dönüşüm başlatır. Üçüncü, başkalarını memnun etme takıntısı. İnsan sosyal bir varlıktır ve doğası gereği kabul görmek, sevilmek, onaylanmak ister. Bu çok insani bir ihtiyaçtır. Ancak bu ihtiyaç kontrolsüz hale geldiğinde kendi sınırlarımızı aşmamıza neden olabilir. Ya beni sevmezlerse? Onu kırmamalıyım. Böyle yaparsam ayıp olur gibi düşüncelerle kendi ihtiyaçlarımızı ikinci plana atarız. Başkalarını memnun etmek adına kendinden vazgeçmek seni ruhsal olarak yorar. Sürekli başkalarının ne düşüneceğini hesaba katmak özgünlüğünü törpüler. Oysa en sağlıklı ilişkiler bireylerin birbirlerinin sınırlarına saygı gösterdiği ilişkileridir. Gerçek değer başkalarının seni nasıl gördüğünde değil, senin kendine nasıl davrandığında gizlidir. Dördüncü, erteleme alışkanlığı. Erteleme sadece bir zaman yönetimi problemi değil, aynı zamanda bir duygu yönetimi sorunudur. Ertelediğimiz şeyin arkasında çoğu zaman korkular, kaygılar ve kendimize olan inançsızlık yatar. Bir işe başlamamak, onu yapamayacağımızı düşünmekten kaynaklanabilir. Ya da başarısız olursam korkusu bizi sabote eder. Bu noktada önemli olan mükemmel olmak değil, harekete geçmektir. Çünkü hareket zihni rahatlatır. Bir şeyleri tamamlamak özgüveni besler. Her gün küçük bir adım büyük dönüşümlerin temelini atar. Erteleme döngüsünden çıkmanın yolu kendine nazikçe sorular sormaktan geçer. Neden erteliyorum? Ne hissediyorum? Bu sorular seni yüzeye değil, derine götürür. Beşinci, kontrol etme ihtiyacı. Kontrol etmek güven ihtiyacından doğar. Hayatın belirsizliği seni korkuttuğunda her şeyi planlamaya, yönetmeye, tahmin etmeye çalışırsın. Bu kontrol hali ilk başta seni güvende hissettirebilir. Ama zamanla seni esnekliğini kaybetmiş, sürekli tetikte, yorgun bir bireye dönüştürebilir. Hayat tüm detaylarıyla kontrol edilebilecek bir yapı değildir. Bazen akışa güvenmek en sağlıklı seçimdir. Bu teslimiyet pasiflik değil, bilinçli bir duruştur. Çünkü kontrol etmeyi bıraktığında hayatın sana sunduğu mucizelere daha açık hale gelirsin. Altıncı, sürekli kıyaslamak. Kendini başkalarıyla kıyaslamak zihinsel bir tuzaktır. Çünkü kıyas her zaman seni yetersiz hissettirecek bir şey bulur.
Birinin başarısı, bir başkasının fiziksel görünümü, bir diğerinin ilişkisi. Sosyal medya bu tuzağı daha da derinleştirir. Herkesin sadece en parlak halini gördüğümüz bir dünyada kendi gerçekliğimizi değersizleştirmeye başlarız. Oysa senin hayat yolculuğun tamamen sana özel. Senin sınavların, senin içsel savaşların, senin başarıların başka kimseyle birebir karşılaştırılamaz. Kendini sadece dününle kıyasla. Bugün bir adım bile ileri gittiysen bu büyük bir gelişimdir. Yedinci. Geçmiş travmaların gölgesinde yaşamak. Her insanın içinde çocukluk döneminden, ilişkilerden, kayıplardan ya da hayal kırıklıklarından kalan izler vardır. Bu izler bazen silik görünür ama zaman zaman hayatımızın karar anlarında, ilişkilerimizde, tepkilerimizde karşımıza çıkıverir. Çünkü bastırılmış bir duygu iyileşmediği sürece davranışlarımızı yönetmeye devam eder. Geçmişte yaşadığın bir travma, bugün risk almaktan korkmana, insanlara güvenmekte zorlanmana ya da sevgiye kendini kapatmana neden olabilir. Bu durumlar dışarıdan anlaşılmaz. Çünkü sen kendini güçlü göstermeye devam edersin. Ama içinde bir yerde hala çocukken hissettiğin o kırgınlık, o güvensizlik, o korku tetiktedir. Travmaların etkisi çoğu zaman sessizdir. Ancak onları yok saymak, geçmiyor olmalarını sağlamaz. Aksine daha derine köklenmelerine neden olur. Oysa onları fark ettiğinde, üzerinde çalıştığında, yargılamadan kabul ettiğinde dönüşüm başlar. Unutma, travma seni eksik yapmaz. Aksine daha derin, daha empatik, daha anlayışlı biri haline getirir. Ama bu gücü kullanabilmek için önce o gölgeyle barışman gerekir. Onu reddetmeden, onun içinden geçerek bu bir cesaret yolculuğudur. Ve sen bu yolda yalnız değilsin. Sekizinci. Negatif insanlara maruz kalmak. Hayatındaki bazı insanlar sana görünmez ama yoğun bir şekilde zarar verebilir. Sürekli şikayet eden, dedikodu yapan, seni küçümseyen, başardığında bile desteklemeyen insanlar, zamanla bu kişiler senin enerjini emer, kendine olan inancını zayıflatır. Ve en kötüsü sen bunu alışkanlık zannedebilirsin. O zaten hep böyledir diyerek katlanmak seni yavaşça tüketir. Unutma, ruhun en çok kimlerle vakit geçirdiğini hisseder. O yüzden hayatındaki insanları seçmek aslında kim olmayı seçtiğinle doğrudan ilişkilidir. Bazı insanlar gider, hafiflersin.
Bazı ilişkiler biter, sen yeniden başlarsın. Negatif insanları hayatından çıkarmak zor olabilir. Ama onlarla olan etkileşim biçimini değiştirmek senin elinde. Seni küçülten değil, yükselten ilişkileri seçmek zorundasın. Çünkü enerjini korumak, ruhunu korumaktır. Ve bu kimsenin iznini gerektirmez. Dokuzuncu, her şeyi aklında tutmak. Zihin bir depo değil, bir işlem merkezidir. Onu her şeyi hatırlamak için kullanmaya çalışmak, onu olması gerekenden fazlasıyla yorar. Unutmamam lazım. Şunu da halletmeliyim. O da eksik kalmasın diye düşünen bir zihin gece bile rahat edemez. Zihinsel yük, fiziksel yük kadar gerçektir. Yazmak, plan yapmak, sadeleştirmek. Bunlar sadece organize olmak değil, ruhunu hafifletmektir. Bazen sadece bir ajanda, bazen bir not defteri seni zihinsel yüklerden özgürleştirebilir. Unutma, sade bir zihin net kararlar alır. Zihnini temizle. Çünkü temiz bir zihin berrak bir ruhun kapısını açar. Onuncu başarıyı sürekli dışarıda aramak. Başarı topluma göre çok net. Para, unvan, kalabalıklar, övgüler. Ama içsel dünyaya göre başarı bambaşka bir şeydir. Sakin bir sabaha uyanmak, sevdiğin işi yapmak, iç huzurla yaşamak. Gerçek başarı iç uyumdur. Dışsal görüntü değil, içsel tatmindir. Kendini sürekli başkalarının onayına göre değerlendiriyorsan kendinden uzaklaşırsın. Ve bu uzaklık seni yorar. Kendine şu soruyu sor. Benim başarı tanımım ne? Ve o tanıma sadık kal. Çünkü başkasının hedefleriyle kendi ruhunu dolduramazsın. on birinci sürekli yeterince iyi değilim hissi. Bu cümle en çok duyduğumuz iç seslerden biri. Yeterince güzel değilim. Yeterince zeki değilim. Yeterince iyi bir anne baba değilim. Ama sence bu sesi ilk kim fısıldadı? Bir öğretmen mi? Bir aile üyesi? Toplum mu? Bu inanç sana ait değil, sana öğretilmiş. Ve bu inanç seni sürekli eksik hissettirir. Oysa gerçek şu: sen zaten yeterlisin. Kusursuz olman gerekmiyor. Gelişmen için kendini küçültmek zorunda değilsin. Sen olduğun halinle değerlisin. Çünkü varoluşun zaten yeterli bir mucize. on ikinci değişimden korkmak. Değişim bilinmeyen bir kapıdır ve insan zihni bilmediği şeyden korkar. Ama büyüme o kapının ardındadır.
Konfor alanında kalmak güvenlidir, evet. Ama ruhun gelişimi için o alanın dışına çıkmak gerekir. Ya başaramazsam, ya beni reddederlerse, ya yalnız kalırsam? Tüm bu sorular korkunun fısıltılarıdır. Ama unutma, cesaret korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen adım atmaktır. Her değişim bir dönüşümdür. Ve sen her adımda daha fazla kendine yaklaşacaksın. Bu on iki sabotaj kalıbını tanımak, yüzleşmek, fark etmek kolay değil ama sen yaptın. Bu bile dönüşümün başladığını gösterir. Unutma. Değişim bir anda olmaz ama küçük farkındalıklar büyük sıçramaların başlangıcıdır. Ve bu yolda yalnız değilsin. Sen bu metni dinliyorsan, okuyorsan ya da hissediyorsan zaten hazırsın. Kendinle yeniden karşılaştığın için. Teşekkür ederim. Dönüşüm yolun açık olsun.